Kapalıyken talep geldi. Biz ve kadromuz hiçbir zaman bu talepleri karşılamak için riske girmedik. Bunu zaten kendi müşteri portföyümüzde olan sosyal ağda da yayınladık. Bizden böyle bir şey talep etmemeniz adına, hepimiz adına güzel olur diye. Onlar da idare etti, sağ olsunlar, beklediler. Bu süreci geçirdik. Şimdi açıldık tabii, bir yoğunluk var ister istemez. Burada da dikkat etmemiz gereken çok durumlar var. İşte bir kararname var. Bu kararnameye uyduk. İşte koltuk aralarımızı ayarladık. Oturma gruplarının hepsini şeritledik. Müşteriler için bir alan oluşturduk. Dışarıdan gelen müşterilerimiz steril yapıp eldiven, maske bir alan oluşturduk burada. Kullansınlar diye. Bu süreci bu şekilde dikkat ederek inşallah atlatırız diye. Biz zaten kuaförlerin çoğu randevu sistemiyle çalışıyordu zaten. Ama şimdi daha farklı oldu. Saat aralarını mesela atıyorum 1,5 saat, 1 saat 15 dakika yaptık. Aralarda boşluk oluştu. Steril yapmamız gerekiyor her müşteriden sonra. Bir de kendi sağlığımız için de her müşteriden sonra çıkıyoruz. Yukarıda bizim personel odamız var. Orada gerekli yapmamız gereken işlemleri yapıyoruz kendimize. Bu şekilde dikkat ederek gideceğiz. İnşallah aksi bir durum oluşmaz. Birçok meslektaşım için konuşabilirim bu konuyu. Hepsi dolu şu an. Yani bir de bayram haftası, takdir edersiniz, bayram haftasına giriyoruz. Bunun da getirdiği bir normal hareketlilik var zaten. Bir de kapalı olduğumuz süreyi göz önünde bulundurursanız bir yoğunluk var tabii ki. Yani ama kısıtlama geldi tabii. Saatlerimize kısıtlama geldi. Yapılan işlemlerin birçoğunu kaldırdık. Mesela biz profesyonel cilt bakımını kaldırdık, ağdayı kaldırdık, lazeri kaldırdık, manikür pedikürü kaldırdık işlemimizden. Sadece kesim, boya, zaten jiletle sakal tıraşı da yasak. Makineyle kısa süreli günü kurtaracak işlemler aslında bir anlamda.
Rahat geçti. Evlerdeydik. Mümkün mertebe evlerden çıkmamaya çalıştık. Dikkat ettik. Maskemizi kullandık çıkarsak dahi. Böyle evde oturarak geçti. Valla görüldüğü gibi gidermedim. İşte arkadaşların dükkanlarının açılmasını bekledik. Dükkanlar açıldı. Geldik. İhtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Ya aslında hem iyi hem kötü. Yani biraz daha beklenilebilirdi. Biraz daha zaman, mesela bayramdan sonra olsa bence daha iyi olurdu. Çünkü bayram yoğunluğu ister istemez olacak. Onun etkisi inşallah vakaların artmasında herhangi bir etken sağlamaz.
Evde kendi imkanlarımızla gidermeye çalıştık. Açıldı şu an.
Hemen randevu aldınız.
Bence evet, ilk randevuyu ben aldım. Memnunuz ama inşallah normalleşme süreci, eskiye dönüş süreci çok daha hızlı ve daha az can kaybıyla yaşanır.
Saç sakal işini bu süreçte evde kendiniz mi hallettiniz yoksa
Evde kendim hallettim.
peki ne zaman duyar duymaz mı randevu aldınız berberlerin açılacağını öğrendiniz?
Duyar duymaz yani ilk dakikada mesaj atıp randevumu aldım. Sağ olsun.
Aynen. İşe geç kalmayayım da. Benim amacım o.